Merhaba hamsterlar, Hamster Akademisi'nin bir başka bölümüne hoş geldiniz. Fıstıklarına gömülmüşken güvenliğin önemini elden bırakmamalıyız deriz ya. Hop! Asıl kastım kripto varlıklarınızdı. Bugünkü bölümde nedenini anlatacağız. Size bugüne kadar kripto endüstrisinde yaşanan 3 büyük hack olayını anlatacağız. Ronin ağı 625 milyon dolar. Mart 2022'de popüler Axie Infinity blok zinciri oyun platformunu destekleyen Ronin ağı bugüne kadarki en büyük kripto saldırısına uğradı. Hackerlar ağı delerek yaklaşık olarak o zamanın değeriyle 624 milyon dolar değerinde 173,6 ETH ve 25,5 milyon USDC çaldı. Kripto para borsası Binance, çalınan fonların 5,8 milyon dolarlık kısmını bir ay sonra geri almayı başardı. ABD yetkilileri, Kuzey Koreli bir hacker grubu olan Lazarus grubunun hırsızlığın arkasında olduğuna inanıyorlar. Poly Network 611 milyon dolar. 2021'in Ağustos'unda bir hacker çapraz zincir DeFi platformu Poly Network'teki bir açığı kullanarak 611 milyon dolar değerinde kripto parayı 3 cüzdana aktardı. Şirket hacker'dan varlıkları iade etmesini kamuoyuna açık bir şekilde talep etti ve aynı gün birkaç saat sonra hacker bunu yapmaya başladı ve ay sonuna kadar hepsini iade etti. İşin ilginci bu hacker tüm parayı iade ettikten sonra kripto topluluğu bunu eğlence için veya bir meydan okuma olarak ve Poly Network'ün zafiyetini göstermek amacıyla yaptığını düşündüğünden 39 bin dolarlık bağış aldı. FTX 600 milyon dolar. Borsanın çöküşü yetmezmiş gibi platform iflasını açıklamasının ardından Kasım 2022'de aynı gün hacklendi. Hacker o zaman FTX ve FTX US'nin kripto cüzdanlarından 600 milyon dolar değerinde kriptoyu boşalttı. Kişi ya da kişiler hiçbir zaman tespit edilemedi ve varlıklar bugüne dek iade edilemedi. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur ve fıstıklarınızın, pardon varlıklarınızın güvenliğini daha ciddiye alırsınız. Kripto para vahşi batı gibidir. Başarılı da olabilirsin, her şeyini kayıp da edebilirsin. Merhaba sevgili hamsterlar ve CEO'lar. Çabuk zengin olmak, bir gecede milyoner olmak kulağa heyecan verici geliyor değil mi? Bugün kaç tane hamsterın aslında çok fazlamız kanıyor ve tüm paralarımızı kaybediyoruz. OneCoin. OneCoin bugüne kadar ki en büyük kripto ponzi düzenidir. Şirket, Bulgar vatandaşı Ruja Ignatova tarafından 2014 yılında kripto kraliçesi lakabıyla başlatıldı ve ana işi kripto paralar hakkında kurslar satmak ve diğer kullanıcıları ödüllerle dikkatini çekmekti. Kurs alıcılarına daha sonra OneCoin madenciliği için kullanılabilecek coinler alma sözü verildi. Ki bu elbette asla gerçekleşmedi.
Join the revolution, join the financial revolution, And make OneCoin number one.
OneCoin'in ne kadar para topladığını tahmin edebilir misiniz? Birkaç milyon dolar mı? 100 milyon mu? 4 milyar dolar. Evet, doğru duydunuz. Şirket 4 milyar dolar toplamayı başardı. Şirket hakkında soru işaretleri ortaya çıktıkça Ruja Ignatova ortadan kayboldu ve parayla birlikte kayboldu. Hala bulunamadı ve şu anda FBI'nin en çok arananlar listesinde. BitConnect. BitConnect, 2016'da kendi parası BitConnect Coin ile başlayan bir kripto kredi verme ve ticaret platformuydu. Şirket, kullanıcılarına blockchain teknolojisi ve ticaret botları sayesinde günde %1'e kadar getiri vaat ediyordu. BitConnect, projeye ilgi uyandırmak için büyük pazarlama kampanyaları ve etkinlikler düzenledi.
What's up, what's up, what's up, BitConnect?
Şimdi BitConnect'in ne kadar para kazandığını tahmin etmek ister misiniz? 2,4 milyar dolar. Ama zaman geçse bile müşteriler ödüllerini alamadılar. 2018 yılı Ocak ayında şirket aniden kapandı, coinleri hızla değer kaybetti ve kullanıcılar tüm paralarını kaybetti ve BitConnect ile bağlantılı birçok kişi dava edildi. Evet hamsterlar, umarım bu videodan birçok şey öğrenmişsinizdir. En önemlisi her şeyi iki kez kontrol etmek ve tüm paranızı tek bir sepete koymamak. YouTube kanalımıza abone olun ve unutmayın, hamsterler güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Merhaba hamsterlar. Kripto para fiyatlarının tarihi sık sık hızlı bir tren yolculuğuna benzetilir. Zirveden dibe, dipten de zirveye. Ancak uzun vadeli yatırımcılar veya risk almaya hazır olanlar için kripto para piyasaları bazı en heyecan verici opsiyonları sunar. Bugün tarihin en büyük kripto piyasa çöküşlerinden bazılarından bahsedeceğiz. Biraz sinirlerinizi bozacağım. Kalbimiz şimdiden çarpmaya başlamasın. Mt. Gox'un 2011 çöküşü. Mt. Gox bir zamanlar Tokyo merkezli bir kripto para borsası olarak sahneye çıktı ve zirvesinde Bitcoin işlemlerinin %70'inden fazlasını yöneterek kripto evrenine hükmetti. Çok fazla paranın dolaşımı büyük güvenlik sorunlarına yol açtı ve bu da hackerların çalıntı kimlik bilgilerini kullanarak Bitcoin transfer etmelerine kadar gitti. Doğal olarak bu olay Bitcoin'in fiyatını Haziran 2011'deki 32 dolarlık zirvelerinden birkaç gün içinde bir sente düşürdü. Mt. Gox hikayeleri tartışmalarda günümüzde bile gündeme gelmekte, bu çöküşün gazetelerin ilgisinden kurtulamayacağı bir olay olduğu aşikar.
That you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not Really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Bitcoin'in 2013 çöküşü. Mt. Gox hikayeleri dediğimizi fark ettiniz mi? Hikaye demedik. Kripto piyasasının en büyük çöküşleri listesinde sırada 2013 yılından iki büyük çöküş geliyor. Nisan ayında Bitcoin %73 oranında düşerek 260 dolardan 54,25 dolara kadar geriledi. Bu keskin düşüş, aşırı işlem hacimleri ve piyasa satış baskısını artıran bir saldırı nedeniyle Mt. Gox web sitesinin çökmesiyle tetiklendi. Bitcoin Ağustos ayında Bitcoin Savings and Trust tarafından düzenlenen bir Ponzi şeması yüzünden değerinin %56'sını kaybetti. Şemanın kurucusu Trendon Shavers yatırıma haftalık %7 getiri vaat etmiş ve daha sonra dolandırıcılık suçundan 18 ay hapis cezasına çarptırılmıştı.
I'm going to jail!
Yıl Aralık ayında Çin merkez bankalarının finans kuruluşlarını Bitcoin ticareti yapmamaları konusunda uyardığı zaman değerinin birkaç saat içinde %50 düşmesiyle daha düşmesiyle sona erdi. Bu çöküş o kadar umutsuz görünüyordu ki Bitcoin'in en büyük destekçilerinden olarak bildiğimiz Michael Saylor, "Bitcoin'in günleri sayılı, görünüşe göre çevrimiçi kumarın başına gelenlerin aynısının başına gelmesi sadece zaman meselesi" tweetini attı.
What? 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 Hold up. Hold up. Wait a minute. Wow. Ooh.
Ancak ilginç bir şekilde Bitcoin yaşamaya devam etti. Bitcoin'in 2018 çöküşü. 2013 yılında olumsuz sonuçların aksine Bitcoin fiyatları yükselmeye devam ederek neredeyse 20 bin dolar seviyesine ulaştı. Ancak tahmin edeceğiniz üzere bundan sonra da her şey seyrinde gitmedi ve Bitcoin daha sonra Ocak 2018'de 11 bin dolara düştü. %45'lik bu düşüş, yatırımcıların karlarını topladıkları ve Japonya ile Güney Kore'nin kripto para ticaretini yasaklamayı düşündüklerine dair söylentiler nedeniyle gerçekleşti ve %12'lik bir düşüş daha oldu. Vay halimize, değil mi? Ama hey, fiyatlar yine de yüksekti. Bitcoin'in 2020'deki çöküşü. Covid-19 nedeniyle yaşanan Bitcoin çöküşünde bu varlık bir günde %50 değer kaybetti ve 10 bin dolardan 4 bin dolara düştü. Birçok eleştirmen bir kez daha hızla Bitcoin'in öldüğünü ilan etse bile
You heard it here first. Bitcoin is going to zero. Zero.
takip eden 24 ay oldukça olumlu geçti. Bu süre zarfında coin USD fiyatına bir sıfır ekledi. Birçok kurumsal yatırımcı tarafından benimsendi ve hatta bir ülkede yasallaştı.
Bitcoin'in 2021 çöküşü. 2021 güçlü başladı. Bitcoin 2021'de rekorunu sadece bir ay içinde kırdı ve 2020 fiyat rekorunu geçerek 7 Ocak 2021 tarihinde 40 bin doları aştı. Bitcoin fiyatları Nisan ayı ortasında Coinbase adlı bir kripto para borsası halka açılınca 60 bin doların üzerine çıkıp tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştı. Kurumsal ilgi fiyatını daha da yukarıya taşıdı ve Bitcoin 14 Nisan 2021'de tam olarak 64.895 dolar seviyesine ulaştı. Mayıs 2021 öncesinde Bitcoin'in 64 bin dolardan düşmesiyle tetiklenen bir panik yaşandı. Bu seferki düşüşe ne sebep oldu? Elon Musk'ın Tesla için Bitcoin ödemelerine karşı belirsiz tutumu. Ancak Çin'in kripto para işlemlerini yasa dışı ilan etmesiyle Haziran ayında daha büyük düşüşler yaşandı. 2021 sonunda Bitcoin zirvesinden neredeyse %30 düşerek 47.681 dolara geriledi.
Oh, no.
Bitcoin geçmişte düşüşler yaşamış ve piyasa çöküşlerine rağmen tarih boyunca defalarca toparlanabildiğini kanıtlanmıştır. Bu nedenle tüm yatırımcılara dikkatli olmalarını öneririm ancak piyasaları tamamen terk etmeniz gerektiğini düşünmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Hoşça kalın.